Soğuk Savaş'ın en sıcak cephelerinden birine, Afganistan'a gidiyoruz. Takvimler bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılını gösterdiğinde Sovyetler Birliği, Afganistan'daki kendi yanlısı hükümeti desteklemek için ülkeyi işgal etti. Bu olay sadece Afganistan'ın değil, tüm dünyanın seyrini değiştirecek on yıllık kanlı bir savaşın başlangıcıydı. Peki her şey nasıl başladı? Aslında olaylar bir yıl önce bin dokuz yüz yetmiş sekizde Afganistan'da yaşanan bir darbeyle fitillendi. Nur Muhammed Terakki liderliğindeki komünist hükümet radikal reformlar yapmaya çalıştı. Ancak bu reformlar geleneksel Afgan toplumunun sert tepkisiyle karşılaştı. Ülke içinde isyanlar baş gösterdi ve hükümet kontrolü kaybetmeye başladı. İşte tam bu noktada Sovyetler Birliği, komünist rejimi ayakta tutmak için devreye girdi ve yirmi dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuzda askeri müdahaleyi başlattı. Sovyet tankları Kabil sokaklarında ilerlerken karşılarında beklemedikleri bir direnişle karşılaştılar. Mücahitler, dağlık ve zorlu Afgan coğrafyasını avuçlarının içi gibi bilen bu savaşçılar, Sovyet ordusuna karşı bir gerilla savaşı başlattı. Amerika Birleşik Devletleri, Pakistan ve Suudi Arabistan gibi ülkelerde Sovyetlere karşı mücahitleri gizlice destekledi. Stinger füzeleri gibi gelişmiş silahlar Sovyet hava üstünlüğüne büyük darbe vurdu. Savaş Sovyetler için tam bir bataklığa dönüştü. Binlerce asker kaybettiler, ekonomileri büyük yara aldı ve uluslararası alanda prestijleri sarsıldı. Afgan halkı ise bu savaşta en büyük bedeli ödedi. Milyonlarca insan hayatını kaybetti, evini terk etmek zorunda kaldı ve ülke harabeye döndü. on yıl süren bu yıpratıcı savaşın ardından Sovyetler Birliği bin dokuz yüz seksen dokuzda son askerini de Afganistan'dan çekmek zorunda kaldı. Bu geri çekiliş Soğuk Savaş'ın sonunun başlangıcı olarak kabul edilir. Sadece iki yıl sonra Sovyetler Birliği tarih sahnesinden silindi. Afganistan işgali bir süper gücün nasıl diz çökebileceğini ve kararlı bir direnişin neleri değiştirebileceğini tüm dünyaya gösteren acı bir ders oldu.